Evet. Ee, meydan, üslup, evet.
Bu bir taraf meselesi üslup, üslup konusunda bu referandum süresince çok tartışmalar yapılıyor.
Bir taraf meselesiyle evet.
Ha, onları kapatalım artık isterseniz ya.
Şimdi aslında siz,
Yani, ha bir tarafı kapattık zaten.
Ha.
siz bu yirmi altı,
Şimdi Ramazan'dayız.
Tamam.
yirmi altı maddenin tartışılmadığını söylüyorsunuz ama hani
Ben söylemiyorum, siz söylüyorsunuz. Ben diyorum ki tamamını tartışmıyorlar yani bunlar.
hayır hayır yani
Ha.
Hiç tartışılmıyor diyorsunuz.
bunlar konuşulmuyor,
Evet.
Tabii.
tartışılmıyor demiştiniz ya az önce. Ama bakıyoruz liderlerin, yani siz de dahil meydanlardaki,
Aa, teessüf ederim. O zaman benim konuşmayı dinlemiyorsunuz.
yok, dinliyorum.
İşinize gelen kısmını dinliyorsunuz herhalde.
Yok yok.
Ha, daha bir şey söylemedi. Belki iyi bir şey
Ya bak diyor
<laughs>
söyleyecek.
ki siz de dahil dedi ama.
Müsaade, müsaade edin. Hayır. Yani cümlemi tamamlayayım müsaadenizle. Ee, hakikaten e, maddelerden ziyade sert bir rüzgar esiyor. Her konuşmada, yani her liderin konuşmasında e, gayet sert birbirinize çıkışıyorsunuz. Yani ben dinliyorum bütün konuşmalarınızda. Ee, en son bu soy sop boy poz tartışması, öyle ki Cumhurbaşkanı bile hani bu üsluptan e, aman dikkat edelim, hani sonra liderler birbirlerinin yüzlerine bakabilsinler diye. Ee, siz rahatsız mısınız?